Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Borçlardan kurtulmak ve rızık genişliği için öyle güzel bir manevi dua reçetesi vereceğim ki sizlere sevgili dostlar. Ee, inşallah uyguladığınızda çok büyük etki göreceksiniz. Ben de borcumdan kurtulmak istiyorum. Rızkımın, bereketimin, nasibimin genişlemesini, bollaşmasını istiyorum diyen kardeşlerimiz e, inşallah sizlere çok çok özel, çok çok muazzam bir dua terkibinden bahsediyorum. Borcunuz varsa hani böyle bir anlam, bir an önce maddi anlamda rahatlık istiyorsanız size benden, Hüseyin kardeşinizden tavsiye hocam. Direkt bu okuma yöntemine sarılın. Bak. Öyle güzel bir terkip ki, terkip ki bu. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün, altı gün, yedi gün uygulayacaksın. Çokları ilk günde daha diyor hocam o rahatladığımı, o maddi anlamda ferahladığımı, böyle bazı kapıların bana açıldığını hissettim diyor yani. Elhamdülillah. Bu çok güzel bir şey. Ama bu neyle alakalı biliyor musunuz? Okuyan kardeşlerimizin kalbindeki samimiyeti, onların ihlası tamamen bununla alakalı hocam. O yüzden ben de diyorum bunları inanarak inşallah okuyacağız. Sabah kalktın, erken saatlerde olabilir. Ya da gün içinde müsaitsin, o zaman da olabilir. Akşam yatmadan önce hocam benim çok müsait vaktim oluyor. O arada da okuyabilirim diyorsan, o arada da olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, siz nasıl uygularsanız, nasıl kolayınıza gelirse, nasıl rahat edecekseniz o şekilde uygulayabilirsiniz sevgili kardeşlerim. <coughs> Öncelikle bu dua reçetesine güzel bir niyet alıp o şekilde başlangıç yapacağız, tamam mı? Niyetimizi ve amacımızı böyle dil ile, lisan ile efendim ifade edeceğiz. Amaç ne? Manevi bir temizlik ve niyetin berraklaşması. Tamam mı? Ne yapacağız sevgili kardeşler? Önce abdestimizi alacağız. Elimize bir tane tesbih alacağız. yüz tane estağfirullah elazim, estağfirullah elazim, estağfirullah elazim, estağfirullah elazim tesbihini okuyarak tevbe istiğfar edeceğiz. Günahlardan bir arınmadır tevbe istiğfar. Ve Peygamberimizin hadis-i şeriflerinden ne öğreniyoruz biliyor musunuz? Peygamberimiz diyor ki tevbe istiğfarı artıran, tevbe istiğfara devam eden kimselerin Allah da rızkını bereketlendirir. Onlara hiç beklemedikleri yerlerden böyle güzel hayır kapılarını Cenab-ı Allah açar buyuruyor, biliyor musunuz?
Ya yüz tane estağfirullah okudun. Ondan sonra üç defa şu duayı zikredeceksiniz. Peygamberimizin duasıdır aleyhisselam. Allahümme kfini bihalalike an haramik ve agnini bi fadlike ammen sivak. Üç defa okudun. Ondan sonra okumayı biliyorsan kendin okuyacaksın. Okumayı bilmiyorsan da dinleyerek uygulayacağın bir de Yasin-i Şerif var hocam. Her gün bir tane Yasin suresi. Yasin suresi de Kur'an'ın kalbidir ve hangi niyetle okunursa Cenab-ı Allah o niyeti ihsan eder diyor. Anladın mı? Mesela nasıl bir niyeti alacağız? Ya Rabbi bana, haneme helal yollardan borcumu ödeyip huzura kavuşmamı, kazancımın bollaşmasını, bereketleşmesini nasip eyle ya Rabbi diyerek böyle inşallah dua edeceğiz hocam. Bu terk bu kadar. Ya şunun hepsini yapman yarım saatini almaz senin. Anladın mı? Dolayısıyla bunu gün gün uygulayın. Kendinize hocam bir haftalık şöyle bir zaman tutun. Tekrar söylüyorum. Eğer samimi niyetlerle okursanız var ya, bir hafta dolmadan bunun etkisini, faydasını zaten göreceksiniz. Bir de çok kıymetli bir dua kolyesi hazırladım. Kardeşlerimize göstermek istiyorum. Bir e, akik taşlı, gümüş çerçeveli dua kolyesi bu. Rabbimizin mübarek İdris peygambere öğrettiği kırk tane dua vardır. İdris Aleyhisselam'ın kırk duası derler ona. İki tanesi bu dualardan çok önemlidir. Birini bakın kırmızı akik taşı. Hadis-i şeriflerde müjdeler var hakkında. O iki duanın birini akik taşının önüne, diğerini de akik taşının arkasına yazdırdık. Bu dualar ne biliyor musunuz? Her biri ismi azam kuvvetindedir diye Allah dostlarının müjdeler verdiği, kim bu dualara sarılırsa, kim bu dualarla meşgul olursa Allah da onun dünya ahiret bütün sıkıntısını giderir dediği dualar yazıyor burada. O kadar çok ben şahit oldum ki böyle borcu olan, bereketsizliği olan, işi gücü rast gitmeyen, bütün kapılar üzerime kapanıyor diyen, nasibim tıkalı diyen, kısmetim bağlı diyen, hocam bir şanssızlık, talihsizlik var, ne yapacağımı bilmiyorum diyenler çok fayda gördüler. Bak size hem okuyacağınız duayı söylüyorum, hem üzerinizde taşıyacağınız duayı gönderiyorum. Anladın mı? İki dua var. Birisi bunun için maddi sıkıntılar. Diğeri de manevi problemler. Bazen bu sizin kendinizle alakalı olur. Bazen ailenizle, eşinizle, bazen yavrularınızla alakalı olur. Vesvese, takıntı, korku, kabuslar, karabasanlar falan. Ya da işte Allah muhafaza etsin nazar, sihir, büyü, görünmeyen varlıkların böyle zararları. Hani üç harfliler falan diyorsun ya, anladın mı?
Yani Cenab-ı Allah muhafaza eylesin. Varsa böyle sıkıntılar, işte eşinin huyu kötü, evladının kötü huyu var, sana asi oluyor, laf dinlemiyor, kavgalar bitmiyor, huzursuzluk var, efendim psikolojik sıkıntın var, ailevi sıkıntın var, çok nazara geliyorsun, yıldızın düşük gibi gibi. Yani şurada hocam biz nelere şahit olduk, yorumların, videoların yorumlarında görüyorsun. Ne müjdeler aldık ya biz bu dualardan. Elhamdülillah. Erkek kadın herkes takabilir. Sakın kaçırmayın. Bu size yüzde yüz lazım. Ben de istiyorum diyenler WhatsApp'tan bana yazın. Ekranda WhatsApp numaram var. Kolyenin yanında size beş yüz on iki sayfalık dua kitabı yollayacağım. Bedava. Bu dua kitabında da yine hayatınız boyunca okuyacağınız dua örneklerini göreceksiniz. Kısa kısa hem Arapçası hem Türkçesi hem de nasıl uygulanacağı yazıyor. Şundan birer tane göndereceğim. Üç tane dua afişi hazırlattırdım. Bunlardan göndereceğim. Bak bir tanesi o kolyede dedim ya size. Önü akik taşı, kolyenin ortası, etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş çerçeve. Hem maddi hem manevi kıymeti var. Bu kolyede yazan dualar işte bu kırk duanın içinden üçüncü ve on beşinci dua. Bir de bu duaların hepsini böyle tablo yaptım size. Bunların asıldığı yere de Allah'ın izniyle bereket yağar. Çok büyük dualardır. Allah dostları müjdeler veriyor hocam bu dualarla ilgili. İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı Hizbul Masun. Tam bir böyle kötüler, kötülüklerden, kötülerden, sıkıntılardan korunma duası. Peygamberimizin dış görünüşü dediğimiz bu hilye-i şeriftir. Hazreti Ali Efendimiz yazmış. Çok güzel bak dualar etrafında. Bu hilye-i şerifin de asıl olduğu evde huzursuzluklar, sıkıntılar biter, güzellikler başlar. Anladınız mı? O ev ahalisi arasında hep güzellikler olur hocam. Allah'ın izniyle ve çok büyük fayda görürsünüz. Bir de hilye-i şerif olan yere hırsız bile gelmez. Oraya şeytan gelemez. Sihir, büyü yapsan tutmaz. Varsa da etkisiz hale gelir. Böyle müjdeler var. Bunları da size üç tane dua afişini yine kolyenin yanında hediye olsun diye bunları da bedava yolluyorum. Kitabı da bedava yolluyorum. Ben de talibim diyenler WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Allah'ım yar yardımcınız olsun. Allah'ım maddi manevi bütün sıkıntılardan sizleri muhafaza eylesin. Videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.